Çok kötüyüz. Bunu değiştirebilir miyiz? Şimdi o çocuğun matematik algısını değiştirebilirsek o çocuğun okul hayatının başarısını ve geleceğini etki etmiş oluruz.
Hı hı.
Ama değişmezse o çocuk bambaşka bir alana gidecek. Veya birisi diyet yapıyor, yediği hamur işinden bir türlü vazgeçemiyor. Ama biz onun o hamur işine getirdiği algıyı değiştirebilirsek, mesela hiç sevmediği brokoliyle onu dönüştürdüğümüzde kişi artık hamur işine elini bile süremiyor. Hatta pastanenin, fırının önünden bile geçmek istemiyor.
Kokusu bile batıyor. Hı
Evet. Veya mesela iş yerinde birlikte çalışmak zorunda olduğunuz bir kişi var ve o kişiyle hiç aranız iyi değil, haz etmiyorsunuz.
hı.
Ona duyduğunuz o olumsuz algıyı sevdiğiniz bir arkadaşa olan algıya dönüştürdüğünüzde iş yerindeki o ortam da değişiyor ve iş verimliliği, kariyerinde daha iyi, başarılı olma gibi o davranış değiştiği için kaderin de yani geleceğinin de değişmesi gibi durumlar oluyor.
Hı hı.
O yüzden algıyı değiştirmek önemli ve şimdi şöyle bir yöntemden bahsedeceğim. Bunu yapabiliyoruz. Çocuğun hiç sevmediği matematik algısını çok sevdiği basketbola dönüştürebiliyoruz ve çocuk matematik çalışırken artık basketbol keyfi alıyormuş gibi.
Basketbol keyif alıyor. Aa, ne kadar güzel.
İşte bunlar bizim bilmediğimiz yöntemler. İşte nasıl değişecek? Tamam, kaderimi değiştirmek istiyorum ama algı değişmediği sürece bu olmuyor. Bunları değiştirebiliyoruz. Bunun yöntemleri var. Hatta biz buna geleceği yazmak diyoruz. Bu hafta sonunda da bununla ilgili güzel bir atölyemiz var.
Aa, ne kadar güzel.
Bunu öğrenmek isteyenler için sosyal medyada da bugün paylaşımı var.
Paylaşıyorsunuz detaylarını. Oradan izleyicilerimiz baksınlar, ilgilenenler tabii.
Evet,
Çünkü çok anlattığınız şey kulağa çok hoş geliyor. Yani şimdi ben mesela çok acayip çikolata bağımlısıyım. Yani tatlı demeyeyim. Çünkü içinde çikolata yoksa o tatlı benim için çok da tatlı bile değil. Benim çikolata bir şeyle değişse daha <laughs> faydalı bir şeyle çok memnun olurdum mesela.
kesinlikle. Burada mesela bir danışanımız veya birçok işte sigara veya bağımlılıklarda
Hı, tabii. Yani zararlı olduğunu bile bile vazgeçemiyorlar.
bırakmak istiyor ama onun bilinçaltında soruyorum. Sigarayı hiç sevmediğin neye dönüştürmek istersin? Karar veriyoruz. Şuna diyor ve sonra oradaki biz bunlara duyguları dönüştürme diyoruz veya duyguyu kopyalamada ve ondan sonra kişinin o duygusu değişiyor.
Hı hı.
Ve bunu birçok yerde kullanabiliriz.
Hı hı.
Çok efektif bir çalışma. Ama bugün burada çok basit bir şey yapalım. Herkes de yapabilir.
Yapalım. Tamam, harika.
Mesela yani canları seviyoruz, miniklerini de seviyoruz, büyüklerini de seviyoruz ama bazılarından böyle ürkebiliyoruz.
Hı hı.
Hoşumuza gitmeyen o küçük canlılar var. Mesela en çok hangi canlıyı aklımıza geldiğimizde, mesela fare pek hemen bizi bir irite edebilen bir şey olabilir.
Evet, birçoğunun öyledir, evet.
Böyle mesela ne var sizin hoşlaşmakta?
Benim siyah böcekler, yani böcekten hoşlanmıyorum. Ya öldürmeye de öldüremem mesela.
Hı hı.
Ama tabii aynı ortamda olduğumda da çok tedirgin olurum.
Okey, bu böyle siyah yerde gezinen böceklerden bahsediyor.
Evet, evet, adını söylemeyeyim dedim.
Adını bile söylemeyeyim, bir tuhaf oluyoruz.
<laughs> Aynen.
Peki bunu değiştirelim mi?
Değiştirelim. Çok sevinirim.
O zaman eğer ekran başında böyle yapısı olanlar da, evet, onlar da yapabilirler.
Annem şu an o inanılmaz fobik mesela böceklere.
Kapatın gözünüzü, derin bir nefes alın ve şimdi o siyah böceği düşünün. Yerde geziniyor. Ve bu böcek bir gün evde çocukları olduğu için yemek yapması gerekiyor ve pazara gitmeye karar verir. Ama pazara gitmeden önce hazırlanır. Önce üstüne sarı elbisesini giyer. Ve ondan sonra biraz da süslü bir böcek olduğu için bizimkisi ayağına topuklu ayakkabılarını da geçirir. Kırmızıyı seviyor. Bir de kırmızı topuklu ayakkabılarını giyer. Tam kapıdan çıkacakken pazar çantasını almayı unuttuğunu hatırlar. Ve döner, mavi pazar çantasını da alır ve yola çıkar. Ama bir an önce gidip gelmesi gerekiyor. Çünkü dışarıda bazı tehlikeler var. Onun başına kötü olaylar gelebilir. Ve çocukları da evde yemek bekliyor. Bizim böceğimiz o ayakkabılarıyla tıkır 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 yürüyerek ve kenardan, kıyıdan, köşeden giderek pazara gider. Orada alışverişini yapar, torbasını doldurur ve sonra yine aynı dikkatiyle o ayakkabılarıyla tıkır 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 yürüyerek, kendini koruyarak evine gelir ve ondan sonra çocuklarına yemek yapmaya başlar. Diyerek.